Arkadaşlar bu büyük oyun alanında annem beni yakalamaya çalışacak.
Hayır Elif, öyle bir şey yok.
Bir, iki.
Hayır Elif Sinem ya. Ya Elif Sinem ben yoruluyorum lütfen ya. Ya of. Elif Sinem nereye kaçıyorsun? Elif. Elif. Ya of ya of Elif of Elif of. Bak bak kaçtı gitti oraya ya. Elif Sinem. Keşke şuraya girseydin Elif. Aa, ne tarafa gitti? Burada değil, burada. Hii. Oradan ben geçemem, ben çok korkarım Elif Sinem. Aa, buraya top düşmüş. Elif Sinem neredesin? Elif neredesin Elif? Aa, hii, ta oraya gitmiş, ben seni nasıl yakalayacağım? O zaman ben buradan buradan yakalayacağım. Ya ben buradan geçmeye korkuyorum ama. Elif ben korkuyorum. Elif Sinem şurada. Bakın arkadaşlar. Elif Sinem burada tırmanıyor. Bana doğru geliyor. Elif buraya bak. Ben buradan geçemiyorum ama. Ben korkuyorum buradan.
Bak böyle oynuyor.
Evet, o yüzden korkuyorum ben. Çok sallanıyor, ben korkuyorum. Ben buradan iniyorum o zaman.
Ben de aşağıdayım.
Seni aşağıda yakalayacağım ben. Elif Sinem'i aşağıda yakalayacağım arkadaşlar. Geldi. Şu kaydıraktan kaymadı. Gitti büyük kaydırağa. Şimdi buradan inelim. Elif Sinem'i aşağıda yakalayacağım. Buradan geçiş var mı? Bir bakalım. Buradan geçiş var mı? Ne var burada? Buradan geçiş yok. Şöyle gidiyor. Elif nerede? Elif'i görebiliyorum buradan. Elif Sinem burası çok büyük. Elif Sinem yanıma geliyor galiba. Bakalım. Elif Sinem yanıma geliyor. İşte burada yakalayacağım şimdi Elif Sinem'i. Gel seni yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım gel. <laughs> Şimdi nereden gelecek şimdi o? <laughs> Yakalayacağım seni. Elif Sinem orada arkadaşlar. Bakın şurada Elif Sinem. Onu yakalayacağım. Geliyor Elif Sinem. Şuraya saklanayım şöyle. Saklandım.
Seni görmüyor.
<laughs> Tamam hadi geç hadi. Ha hadi geç, izin veriyor.
Hadi gel.
Geç izin ver. Geç izin. Elif Sinem. Yine yakalayamadım Elif Sinem'i. Elif Sinem. Elif. Kız nereden gidiyorsun? Tuğlalar da burada. Elif Sinem. Bak ya yine yakalıyorum. Geliyorum yanına şimdi senin. Neredesin? <laughs> Oynama. Kız gel. Elif Sinem. Ya, ya yine yukarı çıktı bu. Elif. Şuradan geçeyim.
<clears throat> Hay boğazım kurudu. Aa buraya top atmışlar. Burası boştu. Şu spagettilerin arasından geçelim. Elif Sinem nerede? Elif! Yukarıda yok Elif. Elif buradan çıkalım artık. Ah Elif Sinem orada bak. Bak burada. Yakaladım seni, gel. Elif. Gel. Bak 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 o taraftan kayacak. Ya Elif. Ya buraya gel. Tamam hadi biraz dinlen şurada gel.
Oyun durdur.
Oyun dursun. Oyun dursun ama bu makine çalışsın. Basalım çalışsın. Evet. Elif Sinem döne döne keyif yapsın.
Anne.
Ama çok yavaş dönüyor bakın. Gördün mü? Ay ben de çok yoruldum. Su getireyim mi? Sen burada dur, ben sana su getireceğim, tamam mı Elif? Bakalım babamız nerede? Ne oldu, düştün mü? Elif Sinem düştü. Su getirelim Elif Sinem'e. Bu meyvelerin arkasında babamız var. Elif Sinem orada dinlensin. Murat suyu alabilir miyim?
Su nerede?
Su.
Su nerede su?
Sizdeydi su.
Suyu nereye koydun? Şurada mı?
Ver. Bunu kim içti? Elif Sinem bunu sen mi içtin? Bunu içtin mi anneciğim sen? Elif. Bu açılmış mıydı anneciğim? Tamam ah. Ah Elif ah. Kendin de yoruldun. Aa durdu bu. Hadi çalıştıralım tekrar. Hop. Bak yine çalış. Çalışmıyor, çalıştı. Hadi getir kapat. Ben de içeceğim, ver. Yeter yeter. Kız yeter. Ters dönüyor zaten. Bak düşecek bak. <laughs> Düşmedi, kaydı.
Ver.
Hadi devam edelim mi? Kapağını kapat da devam edelim.
Bitir. Dur.
Bitirme bitirme, karnını doyuracaksın. Elif Sinem şuraya giriyoruz.
Hı.
Getir. Ama ben seni bununla kolay yakalarım. Ben seni bununla kolay yakalarım. Bak şuraya girmek ister misin? Allah seni. Hadi geç. Şuraya girmek ister misin? Saçlara bak. Şuraya da girebilirsin Elif. Bak burada top havuzu var. Şuradan kaymak ister misin?
Giderim ben.
Hadi. Aa girdiği yere bak kızım, buradan girilir mi, düştün? Elif Sinem düştü. Elif düştün anneciğim ya. Hadi bakalım Elif Sinem.
Buraya benim girmem yasak. Hadi sen kay. Seni burada yakalamam kolay. Aa, bunlar dönüyor, ne güzelmiş burası böyle. Hadi gel. Sakın düşme Elif. Hadi bakalım. Elif Sinem. Bak şimdi bak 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 bak. Şunda çok hızlı dönüyorsun ya. Bak yine yaptı bak bak. Kızım başın dönmüyor mu senin? <laughs> Durdurayım mı Elif Sinem seni?
Evet.
E, kendi dursun. Bak durdu. Başın döndü mü? Yanakların kıpkırmızı oldu. Arkadaşlar e, Kayseri'de Kumsmall. Kumsmall'daki en büyük dev yanardağ kaydıran olduğu, büyük file alanının olduğu bu oyun alanına geldik. Elif Sinem burayı çok seviyor. Buraya açıldığı günden beri çok seviyor Elif Sinem. Oh, topu da bulduk. Burası çok büyük bir alan. Çocuklar için özgürce hareket edebileceği çok güzel bir yer. Elif Sinem de bu A V M'ye geldiğimizdeki ilk adresi burası.
Evimizin evimizden büyük.
Yemek yemeden geldik. Düşünün, karnımız aç aç buradayız yani. Yarım saat oynama hakkı var. Ondan sonra Elif Sinem'i alıp gideceğim.
Şimdi anne bir
Daha bir de abisiyle şurada trambolin var arkadaşlar. Şurası trambolin alanı. Oraya şuradan ayrıyetten giriliyor. Abisiyle orada zıplayacak.
olmadı ki.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza kanalımıza
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Ay bizim başımız döndü Elif. Hoşça kalın.
Kalın.
<laughs>